Türkiye'nin en büyük kentinin belediye başkanlığından öte e, Türkiye'deki önümüzdeki dönem yapılacak ilk seçimlerin Cumhurbaşkanı adayı şu anda gözaltında. Biraz önce aldığımız bilgi Vatan e, Emniyet Müdürlüğü'nden Çağlayan'a sevk edildiği yönünde. Bu kabul edemez bir şey. Yani bence e, şu anda gördüğüm manzara C H P halkı sokağa çağırmıyor. Halk sokağa, C H P'yi sokağa çağırıyor. Hakikaten bu dipten gelen bir dalga. Bu çok sağlıklı bir şekilde ilerlerse, insanlar isteklerini korkmadan söyleyebilirse, e, ben Türkiye'nin demokrasi mücadelesinde çok önemli bir ivme yaratacağına inanıyorum. Eminim Ekrem İmamoğlu da bunu istiyordu. Türkiye'de değişim istiyordu. İnsanlar konuşabilsin, haklarını isteyebilsin diyordu. Onun vücudunda Türkiye'de herkes hakkını istemeyi öğreniyor şimdi.
Kükremiş sel gibi bendimi sizden aşarım. Hodri meydan, hodri meydan. Bize yenilgiyi öğretemeyeceksin. Ekrem İmamoğlu olmadan seçime gireceksiniz. Ben bir makama değil, zorlu bir mücadeleye adayım. Tek derdim ve hayalim bu iktidarın yerle bir ettiği devlet yapısını, ekonomiyi, demokrasiyi, hukuku, eğitimi, sağlığı sizlerle birlikte inşa etmek. Benim bütün gücüm sizden geliyor. Bana güç vermeye hazır mısınız? Bütün cesaretim sizden geliyor. Cesaret vermeye hazır mısınız?